Gentek olarak e, aldığımız işi e, rahmetli e, eski yönetim kurulu başkanımız Candan Genceroğlu'nun da hep istediği gibi en güzel şekilde yapmak için elimizdeki araç filosunda ciddi bir e, iyileştirme yapmak istedik. Bunu yaparken tabii çevrecilik anlamında araçlarımızın da gaz salınımının e, en güzel şekilde olması e, anlamında bir iyileştirme yapmak istedik. En güzel şekilde kullanılmasını, Osmangazi için de hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.
Çok işler yapıyoruz. Büyük yatırımlar yapıyoruz. Bunlar Bursa sınırlarını aşan, Türkiye sınırlarını aşan yatırımlar. Ama bizim asıl işimiz temizlik. Yani ilçe belediyesinin asli görevi şehri temiz tutmak, sokakları temiz tutmak. Ve en büyük bütçeyi de buraya harcıyoruz. En büyük insan gücümüz de burada sizlersiniz. Elhamdülillah. İşimizi hakkıyla yerine getiriyoruz. Akşam evimize gittiğimizde, çorbamızı içtiğimizde, başımızı yastığa koyduğumuzda huzur içerisinde uyuyoruz. Ve bu asli vazifemizi de yaparken en iyisini nasıl yaparızın derdindeyiz. İşte bugün burada toplanma sebebimiz de odur. Pandeminin şu an pik yaptığı bir dönemde işte burada bizim görevimiz çok daha fazla önem arz etmiş oluyor. Yani bizlerin yapmış olduğu hizmetin karşılığı vatandaşta. Bir toplumun hasta olmasını engellemiş oluyoruz. Yıllık iki yüz yetmiş bin ton evsel atık topluyoruz.
Yani yirmi dört bin altı yüz civarında da kaba atık, moloz atıkları toplanıyor. Bunlar da ayrı sorunlar tabii. Bunları ayrıştırıyoruz ki toplarken sıkıntı olmasın. Hem çöp alanlarının dolmasında hem de evsel atıkları ayırarak diğer e, inşaat molozları farklı yerlere götürerek bazılarına dönüşümü sağlamak. E-atıklarda fark yaratan belediyeler olarak Osmangazi Belediyesi Türkiye ikincisi oldu. Bu bizlerin çalışması, bizlerin alın teri. Ve bu çalışma ile şehrimiz tabii ki büyüyen modern bir şehir ama tarihi bir şehir. Osmanlı'yı kuran şehir. Dolayısıyla biz geçmişimizle geleceğimizi buluşturan bir noktadayız. Bu kültürü yaşıyoruz. Bu sosyal yaşamımızı geçmişi bugüne geleceğe aktarıyoruz. O yüzden belediyelerin, sizlerin, bizlerin görevleri çok, yükü ağır ama yaptığımız işi görüyoruz, karşılığını alıyoruz. Hayırlı olsun inşallah bu yeni araçlar.
Tüm ilçemize yeni araç filomuz.